Şikayetvar bizim için çok önemli bir tool. Müşteri geri bildirimleri açısından en hızlı yanıt verdiğimiz, özellikle takibi anlamında bize çok değerli içgörüler veren bir platform. Günlük dedike olarak takip ediyoruz. Zira burada çok değerli, çok anlamlı, anında doğru müdahale edilmesi gereken müşteri geri bildirimleri bize ulaşıyor. Bu nedenle biz de birçok tool'umuzun yanında Şikayetvar nokta com'u çok değerli görüyoruz ve ona da gerekli önemi veriyoruz. E, tabii bir A C E Award almak bizim için çok keyif verici. Fakat buna sadece müşteri memnuniyeti ve çözüm noktasında iyiyiz demenin dışında kurum genelinde bizim için müşteri odaklı bir yaklaşımı benimsedik diyebilirim. Ekibin burada çok ciddi bir konsantrasyonu ve bütün süreçlerde müşteri odaklı yaklaşımı var. E, bu nedenle bizi sonraki adımlara götürmekte bu ödül bizi çok motive etti. Birçok sektörde olduğu gibi otomotivde de hem beklentiler çok yüksek hem de müşteri memnuniyeti böyle sadece tek bir kriter olarak, basit bir kriter olarak değerlendirilmemeli. E, orta uzun vadede bir markanın oluşması, ömrünü başarılı bir şekilde devam ettirebilmesi için çok önemli bir yapı taşı. E, bu nedenle Şikayetvar gibi bizim için bütün önemli kanalları kullanarak müşteri memnuniyetine maksimum odağı sarf etmeye çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum tüm Şikayetvar'a ve kendi ekibime, Kim Kia Türkiye ailesine.